Merhaba sevgili YouTube dostları. Bugünkü videomuzun konusu yalan söyleme davranışı. Tabii ki çocuklarda yalan söyleme. Fakat çocuklarda yalan söylemeye geçmeden önce şimdi bu videoyu dinlerken ben size bir şey sormak istiyorum. Lütfen bir dakikalığına şunu düşünür müsünüz bir yetişkin olarak? Hatta bunu gözlerinizi kapatarak da yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın, böyle bir çocukluğunuzu düşünün. Hatta yetişkinliğinizi bile düşünebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben acaba hangi durumlarda yalan söylüyorum? Bunu bir düşünebilir misiniz? Biz yalanı ne zamanlarda söylüyoruz? Kendimizi baskı altında hissettiğimiz zaman, eleştirildiğimizi hissettiğimiz zaman, değil mi? Bize kızıldığı zaman, bize çok olumsuz tepkiler verildiği zaman. Aslında ben yalan söylemek istiyor muyum? Yoksa ben bir şeylerden kurtulmak için mi yalan yolunu seçiyorum? Peki nelerden kurtulmayı istiyorum? İşte bu az önceki saydığım baskı, eleştiri, ceza ve benzeri bunlardan dolayı. Söylemek istediğim nokta şu. Çocuklar yalan söyler mi? Evet efendim, çocuklar yalan söyler. Fakat çocuğun yalan söylemesi çocuğun sorunu değildir. O çocuğa bakım veren ebeveynin sorunudur. İlla ebeveyn olmak zorunda değil. Bu bir bakıcı da olabilir ya da sürekli bakan bir anneanne, babaanne, dede ve benzeri bunlar da olabilir. Yani çocuğa kim bakıyorsa aslında bu bakım verenin sorunudur. Çünkü çocuk dünyaya gelirken yalan söylemek diye bir kavramı asla ve asla katiyen bilmez. Biz doğuştan, özümüzden böyle pürüzsüz, tabula rasa dediğimiz bomboş, bembeyaz bir levha olarak geliriz. Fakat daha sonra bize bir şeyler öğretilir. O levhanın üzerine bir şeyler böyle yazılmaya başlanır. Sen iyisin, sen kötüsün, sen beceriksizsin, sen şusun, sen busun. Biz bir şeyleri öğrenmeye başlarız. İşte bu yalan da bunlardan bir tanesi. Anne baba ne yaparsa çocuk yalan söylemeye başlar. Anne baba çok katıysa, anne baba çok cezalandırıcıysa, anne baba çok öfkeliyse, anne baba şiddet uyguluyorsa, anne baba çocuğun üzerinde çok böyle baskıcı bir tutuma sahipse, işte bu ebeveyn tutumlarına, tavırlarına sahip olan çocuklar yalan söyleme eğilimine giriyorlar. Neden? Çünkü yalan söylediği zaman şu oluyor, kurtuluyor. Yani o kötü şeyden kurtuluyor. Sizce de çok mantıklı değil mi? Bence son derece mantıklı. Yani orada kötü bir şey var. Ondan kurtulmak için yalan söylüyorum ve ben bir çocuğum. Şimdi burada çocuk bunu nasıl öğreniyor? Aslında benim üzerinde durmak istediğim nokta şu. Bir gün bir şey olduğunda çocuk herhangi bir şey yapıyor. Bir yaramazlık yapıyor ya da uygun olmayan bir şey yapıyor. Yapmış olduğu şeyi gidiyor çok çocuksu bir haliyle, çok sevimli bir haliyle. Anne ben bunu yaptım ya da baba ben bunu yaptım. İşte burada o bakım verenin o tepkisi var ya, o kaş göz, beden dili olabilir, söylem olabilir, sesinin tonusu ve tınısı olabilir, hiç fark etmiyor. Bunların toplamı çocuğun içinde öyle bir yaraya neden oluyor ki, öyle bir utanca neden oluyor, öyle bir çekingenliğe, çekimserliğe neden oluyor ki çocuk şunu diyor: ben bir halt yedim.
Ben bir şey yaptım ve kötü bir şey yaptım. Ve bu tepkiyi aldığı anda da şöyle bir şey oluşuyor. Kötü bir şey yaptığında bunu ifade edersen karşılığında olumsuz tepki alırsın. Bakın tekrar ediyorum, burası çok önemli. Bam noktası burası çünkü. Kötü bir şey yaptığında eğer bunu ifade edersen karşılığında kötü tepki alırsın. Yani bu çocuk burada bizim yaklaşımımızla, o ebeveynin yaklaşımıyla beraber yeni bir öğrenme gerçekleştirdi. Bu öğrenmeyi gerçekleştirdiği için diğer seferde, yani kötü bir şey yaptığında bu çocuk ne yapacak? Yalan söyleyecek, yalan söyleyip oradan kurtulacak. Yani elemden kaç, hazza koş, acıdan kaç, mutluluğa koş dediğimiz felsefe gelişmiş olacak. Şimdi bunun uzun vadede de çok tehlikeli şeyleri var, çok tehlikeli durumları var. O yüzden burada şunu yapmamız gerekiyor. Bir ebeveyn olarak, bir bakım veren olarak çocuğumuz, bakın hangi yaşta olursa olsun ve her ne yaparsa yapsın şefkatle yaklaşıp doğru olanı anlatacağız. Çocuk bir yanlış yapmış olabilir. Hadi gelin bunu bir örnekle açıklayalım. Örnek veriyorum. Karşılaştığım şeylerden bir tanesi, özellikle bu 3-6 yaş arasındaki çocuklarda mesela çok karşılaşıyorum. 5 yaşındaki çocuk geldi ebeveyni dedi ki işte bir de dayısının oğlu var ya da bir komşusunun çocuğu. Anne biz işte komşumuzun çocuğu Ahmet var ya, evet onunla oyun oynuyorduk, evcilik oynuyorduk. O koca oldu, ben de işte kadın oldum. Biz karı koca olduk. Evet tamam anneciğim, sonra ne oldu? Sonrasında işte biz beraber anne baba yatağında yattık, yan yana uzandık ha. Sonra birbirimizi dudağından öptük. Şimdi bu o kadar masum bir şey ki, yani bu yaş grubu çocuğun yapabileceği o kadar doğal bir şey ki. Ama bu doğal ve masum olan bir şeyi bakım veren olarak sen nasıl algılıyorsun? Şimdi sen bunu yetişkinlerin hayatındaki bir seks, bir cinsellik olarak algılarsan vay ki ne vay, çünkü o çocuğa çok şiddetli tepkiler verirsin. Örnek veriyorum, çocuğa dedin ki nasıl yaparsın böyle bir şeyi, nasıl onun dudaklarından öpersin, pat küt çat vurduk vesaire. Şimdi ne olacak biliyor musun? O çocuğun beynine öyle bir mühür vurdun ki bundan sonra bu çocuk sana hiçbir şeyini anlatmayacak. Hiçbir şeyini anlatmayacak. Ne ilkokula başladığında anlatacak, ne ortaokula başladığında anlatacak, ne liseye gittiğinde anlatacak. Hatta bazen çok kötü şeylerin etkisinde kalacak. Ama bunları bile anlatmayacak ve sen en son haberin olduğunda iş işten geçmiş olacak. Bir de çocuğa diyeceksin ki bana niye söylemedin, bana söyleseydin ben anlatırdım. Bakın bununla ilgili şu an mesela çok güzel bir örnek geldi aklıma. Bir tane danışanım üniversite 1'e gidiyor zamanında. Bir çocukla tanışıyor, bir erkekle tanışıyor. Çocuk üniversitede okuduğunu falan söylüyor ama aslında çocuk üniversitede okumuyor. Dışarıdan birisi öyleymiş gibi yapıyor. Neyse bunlar birbirlerinden hoşlanıyorlar. Bu arada kızın babası aşırı derecede baskıcı bir baba. Çok baskıcı, çok otoriter ve çocuk hep büyüme süreci içerisinde bir şeyleri yalanlarla ifade etmiş. Haliyle erkek arkadaşıyla buluşmaya giderken de işte Ayşe'ye gidiyorum, Fatma'ya gidiyorum falan diye böyle yalanlar söylüyor. Bakın çocukluktaki yapılan baskılar, yalanlar, bakın çocuğu üniversite hayatında da kişilik Noktasında aynı döngüye götürüyor. Neyse bu çocukla işte buluşuyorlar falan filan. Sonra çocuk diyor ki ya diyor yengem diyor evde yok diyor, hadi gidelim diyor, film izleyelim falan diyor. Tabi bu kız da işte CD'leri falan çantasına koyuyor, film izlemeye gidecek. CD'leri falan götürüyor fakat çocuğun niyeti farklı ve orada çocuk şöyle bir harekette bulunuyor. Eğiliyor ve bir anda kızın dudağından öpüyor. Bunu yaptıktan sonra kız kendini geri çekiyor falan. Çok fazla uzatmayacağım örneği, sonuç şuraya varıyor. Çocuk diyor ki ben diyor seni dudağından öperken video kameraya aldım. Bakın burası çok önemli. Ben seni dudağından öperken video kameraya aldım. Bundan sonra işte buluşma isteklerim ve benzeri isteklerim getirmezsen bunu babana söylerim. Şimdi tabii bu arada bu kız çocuğunun karşı tarafa da ilişki süresi içerisinde çok yoğun bir şekilde hissettirdiği bir şey var. Babam duymasın, babam görmesin, babam bilmesin. O yüzden bir kafeye oturamıyor, bir çay bahçesine oturamıyor. Hep böyle gizli saklı insanların görmediği yerlere. Yani şu mesajı çok iyi veriyor karşı tarafa. Babam bu tip şeylere, yani bak düşünebiliyor musun? Buluşmaya bile anormal derecede kızar ya. Düşünsene babam benim bir erkekle öpüştüğümü görürse ne yapar? Eyvah ki ne eyvah. Sonuç karakolda bitiyor. Tehdit, şantaj ne ararsanız var ve bu kız çocuğu yapmak istemediği birçok şeyi bu karşı tarafla yapıyor, gerçekleştiriyor. Şimdi bakın küçük bir yalan gibi görünen bir şeyin kişilik örüntüsünde nerelere vardığını görebiliyoruz. Bu yüzden örneğimize dönecek olursak o en baştaki örneğimize, çocuk hani evcilik oynamıştı, Ahmet'le dudak dudağa öpüşmüştü. Burada çocuğa yapmamız gereken şu. Anneciğim gel bakalım kızım, Ayşe olsun işte kızımın ismi. Ayşe'cim arkadaşınla bir oyun oynamışsınız. Evet. O oyunda sen anne olmuşsun, o da baba olmuş ve bir yatağa uzanmışsınız. Sonra dudağından öpmüşsünüz. Doğru mu? Evet. Şimdi hani biz seninle özel bölge diye bir kavramdan bahsetmiştik ya, hani böyle iç çamaşırlarımızın olduğu yere özel bölge demiştik ama aslında bedenimizin hepsi bizim için bir özel bölge. Bunu biraz daha büyüdüğünde daha iyi anlayacaksın şimdi diyeceğim ama aslında dudaklarımız da bizim bir özel bölgemiz. Yani bedenimizin aslında her bir parçası bizim için özel bir bölge. Bu yaptığın şeyi şu anda yapmanın çok uygun olduğunu düşünmüyorum gibi çocuğa şefkatle yaklaşarak bunun doğru bir davranış olmadığını ifade etmemiz gerekiyor ve bir daha böyle bir şeyle karşılaştığında nasıl bir tepki vermesi gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini böyle tatlı tatlı, tane tane anlatmamız gerekiyor. Neden bunu yapacağız? Bunu yapacağız ki başka zaman başka bir şey olduğunda çocuk gelip bunu size anlatabilsin. Haliyle çocuğunuzun hakkında bilgi sahibi olun. Haliyle de çocuğunuzu sağlıklı bir şekilde koruyabilin sevgili ebeveynler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım yararlı ve faydalı bilgiler edinmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.